Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte savaş çıkıyor. P K isteği. Duyduğunuz gibi yeni güncellemede P K isteği savaş çıkıyor. Evet, ben bunu biliyorum. Savaş çıktığını biliyorum ama bence çıkıyor. Ama hazırlanmamız lazım. Çünkü neler geliyor arkadaşlar, ne gizemler geliyor. Bu ara sizlerle bir şey göstereceğim. Yani savaş olacağı için hazırlanacağım. Arkadaşlar şurada bir ışık görüyorsunuz değil mi? O ışık ne olduğunu ben de bilmiyorum. Admin ve admin ve araştırıyor, böyle araştırıyorlar. Neyse, ışık ama çok değişik yani, gittiğinizde kayboluyor. Hazırlanalım biz o zaman. Şimdi arkadaşlar duyduğunuz gibi savaş çıkacak diye düşünüyorum. Ama biz yine hazırlığımızı erkenden yapalım. Bunu taktım. Bu saç güzel. Üstünlük olarak. Ha dur bekle göstermeden. Hızlıca size çıkartmalara giriyorsunuz. Ve buraya giriyorsunuz. Şöyle altı iniyorsunuz. Arkadaşlar Mucize Londra iki bin yirmi dört etkinliği on gün boyunca katıldım. on gün boyunca katılırsanız size şemsiye veriyorlar. Evet, ben tabii ki en sevdiğim oyun bu olduğu için, P K X D olduğu için, her zaman giydiğim için on günü bile geçmiş yani. Burada da yılbaşı iki bin yirmi dört etkinliğine yirmi gün boyunca katıldı. yirmi gün boyunca dediğim gibi ben bu oyunu çok sevdiğim için yirmi gün boyunca katıldım. Ve burada da bir kıyafet verdi. Kıyafet. Sizler bunu alarak alabilirsiniz. Bir tane de araba var. Bu arabanın alması çok zor. Bilmiyorum. Ama kalsın. Bu arada arkadaşlar ben bu yap bunları çıkartmaları alacağım. Tabii ki video dışında. Çünkü arkadaşlar size yani bunları uzatmak istemiyorum. Yani sizler de alabilirsiniz. Şöyle ay şunu böyle yanında bir şeyler falan. Neyse. Saçımızı bu yaptım. Üstümüzü arkadaşlar bu vakte gördüğüm gibi yalan değil aldım. Böyle bir şey giyelim. Altımıza böyle giyelim. Erkek ar- arkasında bir şey var ama burada arkadaşlar güzellik şey önemli değil. O zaman önemli olmadığı için güzelliğe bakmıyorum. Kulaklık çok önemli. Eldiven çok önemli. Sonra bot çok önemli. Bu ayakkabı hayır koşamayız. Çanta hayır gözlük değil. Evet kılıç çok iyiyiz. Satın aldım.
Şimdi geliyor. Bekleyin. Evet. Bunu hızlıca kaydedelim. Kaydet, kaydet, kaydet. En sona kaydedelim. Gördüğünüz gibi video çektiğim şeyler de var. Buraya kaydedelim. Kullanmıyorum çünkü. Evet. Benim arkadaşlar böyle oldum. Ay koşmamızı normal koşma yapalım. Burada önemli arkadaşlar koşmamızı. Arkadaşlar şimdi buraya geldik. Böyle tıklıyoruz. Böyle tıkladık. Şimdi arkadaşlar normal koşmamız lazım bu arada. Normal koşmazsak olmaz. Böyle koşuyoruz. İşte böyle benim karakterim böyle. Çok iyi oldu. Yani savaş çıkacak. Diyeyim. Şimdi çantamızı ayarlayalım. Buradan. Hadi ayarlayalım. Şemsiye önemli mi? Ama bu çok önemli. Benim bir tane şeyim bu var. Heh. Önemli. Sonra acıkırız, bu önemli. Bu önemli. Bu önemli. Bu önemli. Bu önemli. Hepsi önemli <laughs> arkadaşlar yani. Ben hepsini yedek çok hep. Tabii ki bu önemli değil. Dondurma önemli. Kola önemli. Uçurtma önemli değil. Böyle bir şey önemli olmaz. Bu da önemli değil. Şemsiye evet, başımıza bir şey gelirse koruyabiliriz. İki tane böyle pasta okey. Bunu kaldıralım ama ihtiyacımız olur. Ok yaptık. Evet. Buradan böyle eşyalarımızın yerine direkt böyle çıkacak arkadaşlar. Çok iyi. Muazzam. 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 Bu arada ben almadım. Şunu, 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 hayır. Oha. Yay. Tamam. Neyse, sırt çantamızı hazırladığımız göre evimiz de zaten hazır. Ben şu bir kutuyu alıp geleyim arkadaşlar. Ben geliyorum. Bekleyin. Evet arkadaşlar. Tam açtım. Çok iyiyim. Ne çıkıyor? Aa, ben de bundan vardı ama. Ben de vardı arkadaşlar masa. Ya küstüm. Neyse. Ay sesini kısayım. Niye açmış bu ses? Heh. Arkadaşlar. Evet savaş oluyor. Oy, oy, olmaz.
Arkadaşlar dediğim gibi savaş oluyor. Çok kötü. Bu ara e, petler gelecek. Sonra kovulma gelecek. Zırt gelecek. Petler gelecek. Petler çok tatlı arkadaşlar. Ama e, bazıları adlarını bilmediğim için şu an söyleyemiyorum. Geldiğinde herkes görecek tabii ki. Sizler de bu ara petim. Bu arada sizler petiniz doğum gününü yapıp bakabilirsiniz. Evet. Doğum günü bu ara yazıyor ama konumuz şu an bu değil. Petlerle alakalı hiçbir şey. Geliyorum. Arkadaşlar çok ağzını hissettiğim için özür dilerim. Bu ara saçı almıştım. Saçı niye takmadım derseniz önüme geliyor diye. Her şeyimi şu an anlatacağım kombinim. Kulaklık bir şey duymak için. Sonra kılıç bir kişi yere geldiğinde onu korkutmak için. Üst kalın çünkü havalar soğuk. Alt güzel. Ayakkabım şuradan gözükmüyor. Bot çok iyi. Eldiven, kolu, kolu kalın çok iyi. Yürüyüşümde yormaz. Çok güzel bir kombin yaptım muazzam. Ama kendimi şu an kendim görmek istiyorum. Kendim çok güzeldi. Aa, böyle değil kendim. Ben böyle değil. Ben artık böyleyim. Evet. Şu ana kadar böyle yapacağım. Güncelleme geldiğinde direkt onu giyeceğim. Size benim gibi yaparak yapabilirsiniz. Bu ara artık geçtim o konuyu size çünkü bütün hepsini anlattım. Bir şey göstereceğim. Şöyle geçelim alt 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 alta. Evet. Bunu görüyorsunuz. Ben burayı aldım. Sonra bunları elmasla teker teker alabilirsiniz. Mesela bunları. Teker teker ben alacağım yavaş yavaş. Bunu mesela. Bunu. Bunu almayacağım. Bunu da alabilirim. Ama bunu aldım ben mesela. Teker teker aldım. Elmasım gitti. Gördüğünüz gibi elmasım yirmi falan vardı. Sizler de şöyle göstereyim evimi. Şöyle göstereyim. Ay konuşamadım. Evim bu ara böyle siz, ben böyle almıştım zaten görmüştünüz. Giriyoruz. Giriyoruz. Bu arada ben evimin şuralarına bir bak girdi ve hepsini silmek zorunda kaldım. Baştan yaptım. Ama yine aynı şeyler. Böyle şöyle sizler de benim gibi yapabilirsiniz. Dediğim gibi masa bende vardı. Masa şu an gördüğünüz gibi önümde. Burası yılbaşı yeri. Çok tatlı yaptım. Sizler de benim gibi yapabilirsiniz isterseniz. Tabii ki bu evi aldıysanız. Bu arada petleri odanızı yapabilirsiniz. Petleri sadece bir şey falan koymazsınız. Burası, burası misafir odası. Geldiğinde bir yerlerler falan. Ay, petleri sonra göstereceğim. Ben şuraya da göstereyim. Burası böyle.
Bu arada burası buraya falan geldiğinde kankişkom var. Kankişkomu da biliyorsunuzdur herhalde. Öbür video. Abo. Geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar çok pardon, internet kesildi. Tabii ki biliyorsunuz. Şöyle gelelim. Çok pardon ama çok pardon gerçekten. Gördünüz tabii ki orada abo dedim. Evim nerede benim? Çok özür dilerim. Benim suçum değil ama oyunun suçu ama. Bunun oyunun suçu. Bunu internette yapmayın bu oyunu ya. Admin'e <laughs> söylüyorum buradan. Tabii ki duymuyordur. Neyse hızlıca anlatayım ben. Sonra video bitireyim. Arkadaşlar burası misafir odası. Kankamı biliyorsunuz. Kankamın odası. Misafir odası falan. Burası böyle. Sonra benim odam böyle. Dediğim gibi arkadaşlar aldım bunu. Sizler de yavaş yavaş alabilirsiniz. Burası lavabo. Burası kızımın odası. Yani yeşil ayıcımın. Buraya arkadaşlar şuraya mesela koyabiliyorsunuz. Yatağını koyup oraya da mesela yerleştirip mesela onu uyuyormuş gibi yapabilirsiniz. Ben de mesela buraya oturdum. Mesela bunu koydum Neşeli ayıcıma. Mesela onu ayağımda sallıyormuş gibi gözükmüyor mu? Burası da öyle bir şey yaptım. Aklıma gelmedi. Son oda kalmıştı. Sizler benim gibi yapabilirsiniz. Ama tabii ki aynısını yapmayın yani. Görüşürüz. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Mutlu kalın. Mutlu kalın. Bay bay.